Muhterem efendim, Pakistan Merdan'dan selam ve muhabbetlerimi sunarız. Bugün Hamidiye Foundation derneğimizin öncülüğünde tespit ettiğimiz bir okulumuza da temiz suyu kavuşturma sevinciyle buradaki öğrencilerimizle beraber bir videosunu çekiyoruz. Bugün de inşallah Hacı Ali Ramitini Kuddise Sirruhu su kuyusu hayratının açılışını gerçekleştirerek bir vefa borcunu ödemiş oluyoruz. Çünkü Pakistan geçmişte de bugün de sizlerin maddi manevi imkan olmadığı halde yardım eden bir ülke. Bugün de inşallah buradaki öğrencilerimize bu temiz suyu ikram etmiş olacağız. Cebrail Aleyhisselam, eğer ben dünyaya insan olarak gönderilseydim insanlara su ikram etmek isterdim diye bilmişlerdi. Yine malumunuz hadis-i şerifte hicretten sonra Medineli Müslümanlar su sıkıntısını çekmeye başlamışlardı. O zaman da Roma su kuyusu vardı. O da bir Yahudi'ye ait olduğu için kuyu bazen açıyordu, bazen açmıyordu. Açarken de suyu parayla satıyordu. Peygamber Efendimiz de, de kuyu sahibine sen bu ücreti almaya bırak dediğinde kuyu sahibi de Ya Resulallah, ailemin geçimini buradan sağlamaktayım diye cevap vermiş. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerle birlikte kim bu Roma su kuyusunu satın alıp Müslümanlara bağışlarsa günahların affedileceğini, cennete gireceğini ve cennete daha bir güzel su kaynağından faydalanacağını diye bildirmiş. Bunu duyup Hazreti Osman radıyallahu anh kuyu sahibine gidiyor, su kuyusunu satın alıp Müslümanlara bağışlıyor. Nasıl ki Hazreti Osman radıyallahu anh'ın açtığı su kuyusundan Müslümanlar faydalandılar. İnşallah buradaki öğrenciler de buradan su içtikçe buradan hasıl olan sevabı Cenab-ı Hak bu vesile olan kardeşlerimizin mizanlarına koysun. Şimdi bu su kuyusunun bereketli olması için, muhafazat için duasını ediyoruz. Ardından da açılışını gerçekleştiriyoruz. Buyurun, amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin ve ya ekremul ekramin. Senin rızası için açılan bu su kuyusundan nice canların havanatın hayat bulmasına, hayat bulanların neşru numasına sebep kıl ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, hususuyla Hacı Ali Ramitini Kuddise Sirruhu su kuyusu hayratına vesile olanlara ve olmuşlarına, bu su kuyusu hayratına vesile olanlara, hayattakilere sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle ve dünyadaki sıkıntı, felaket ve bütün musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, buradan akan her damla sudan istifade edildikçe hasıl olan sevabı hediye eyledik. Onların da kabrini purnur, makamlarını âli ve cennet eyle. Resulullah Efendimizin elinden Hevz-i Kevser'inden içmeyi nasip eyle ya Rabbi. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha.
Obuski. Obuski.
Bye bye.